Şoför odasına aday olmamızın tek sebebi şoförler odasını Trakya'nın yıldızı yapmak için biz buradayız. sekiz tane Tekirdağ'da şoförler odası var. Fakat sekizini de toplasan pek faydalı bir e, verimlilik yok. Biz bunu hissettiğimiz için şoför esnafının daha rahat, daha huzurlu çalışabilmesi için bu işe soyunduk. Arkadaşlarımızla, ekibimizle, kendi şahsım adına bu işleri daha iyi yapacağımıza, daha verimli çalışacağımıza inandığımız için buraya aday olmayı düşündük. İnşallah Allah'ın izniyle de e, yüzümüzün akınla bu işten çıkarız. Tabii bu işler ekip işi. Beraber çalışmak lazım. Hoşgörülü olmak lazım. Din, dil, ırk ayrımı yapmamak lazım. Ben iki bin on dörtte de ilk daha burayı servisçilerle beraber, aşkınlarla, nihatlarla beraber olduğum süre içerisinde de bir köprü kurmak amaçlı gelmiştim. Bu köprü neydi? Sevgi, saygı, hoşgörü köprüsüydü. Bu köprünün gene yanındayım. Bu köprünün gene üstündeyim. Gene tüm şoför esnafını bir araya toplayıp daha huzurlu, daha güzel bir ortamda çalıştırmak için ekip, ben kendi şahsım ve ekibim adına bu işe aday olmayı düşündük. Arkadaşlar hep beraber izlediler. Biz de onlara istinaden çıktık. Devam ediyoruz. İnşallah Allah yolumuzu başımıza açık, açık eder. Ama tabii bu süreçte şey çok önemli. Yani şoför esnafının tutumu çok önemli. Yani ezilen hep kendisi malınla canına çalışıyor. Değeri yok. Bir kıymeti yok. Bugün odada oturan herkes, sekiz tane oda var. Oturan o koltuğa bırakmıyor. Şimdi bazen zaman zaman gençlerin önünü açmak lazım. Biz bu işe kalıcı olarak gözünle bakmıyoruz. Belki bir dönem, belki bırakabiliriz, belki olmayabiliriz ama kim olursa olsun gençlerle beraber çalışmak ihtiyacı duyduğunu hissediyorum. Mesela benim yanımda birkaç tane genç kardeşim var. Bunlar meraklı. İnşallah bunlar da yarın öbür gün pişecekler. Şoför esnafı için elinden ne geliyorsa onları yapacaklarına da kendi şahsım olarak inanıyorum. Ben elimden geleni yaparım. Elimi taşın altına koyarım. Benimle beraber, kim benimle beraberse ben onlarla beraberim. Yani bu Ahmet olur, Mehmet olur, Karslı olur, Vanlı olur, Erzurumlu olur. Bunun doğulusu batılısı yok. Artık hepimiz burada biriz. Bayrak bir. Biz bunu yıllarca anlatmaya çalıştık. Yıllarca bunu empoze etmeye çalıştık. Ee, başarılı olduğumuzu inanıyoruz. Yalan mı aşkım? Başarılı olduk Allah'ın izniyle. Yani şimdi bunu demem şu. Burada kimse kimseyi yargılamaması lazım. Ben bu zamana kadar bu oda kurulmuş, bu zamana kadar hizmet eden, edebiyata intikal eden tüm oda başkanları ruhları şad olsun. Buraya güzel bir yatırım yapmışlar. İnşallah biz de bundan sonra seçilirsek çok iyi hizmetler yapmak için buradayız. Çıtayı en üst seviyeye taşımak için buradayız. İnşallah Rabbim yar ve yardımcımız olur.